Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mavi, e, Yeşil Slime kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, bir e, ev yapacağım. Çok güzel bir ev e, olacak. Nasıl olduğunu göstereceğim. Şimdi evin yapımı için şöyle şey yapmanız lazım. Böyle dört buradan. Tabi bu küçük bir ev olmayacağı için dört bur. Bir dakika lan, bu kaç? bir, iki, üç, dört, beş. Burayı kapatalım. Şöyle
Yine hemen ortasını yedi bak.
şurasını şöyle olacak. Ev tabi bu değil de tabi. Şimdi burasının burayı kazıyorsunuz. Burası boş kalıyor. Burası komple boş kalacak. Bir de kapı yapmak şeyi var bu ev e, şeyde. Böyle olacak. Şurayı da e, böyle yapacağız. Evet. Bir de red zone lazım. Red zone bu bu. Tamam. Tamam. Böyle şey yapıyorsunuz. Aynen bu şekilde olacak. Şöyle. Buradan da Kaan yemin öf. Öf Kaan ya öf. Böyle. Tam olarak böyle olacak. Sonra burayı kapatıyorsunuz. Tabi burası kalacak ve buranın burası da kalacak. Burası delinmemiş. Allah. Oyun beni korkutmaya çalışıyor ama ben korkmam kardeş. Tamam.
Hı? Bilal nerede? Bilal gelemedi ki. Niye?
Böyle olacak. Şurası da
Oho, dünya patlar. Adam orayı kale yapmış lan. T N T kalesi.
Ne zaman gitti Bilal Ankara'dan?
şöyle olacak lan, pardon. Sorry sorry. Burası şey oluyor sonra kesiyor.
Niye kırdım ben diyeceksin en sonunda. Evet. Niye kırdım ben?
Bilal benim
Buraya piston.
Aa, hadi bakalım. Ben gitmem ya.
Manyak ya bizim için burada bilmiyorum da. Görmüşsün ya.
Şu an ne yaptığımı çok iyi biliyorum gibi davransam da evet hiçbir şey bilmiyorum. Şu an öylesine yaptığım bir şey gibi düşünüyorum ama değil. Ya da yaptım. Evet, önceden yaptığım bir şey ama.
Kız kaçta tutuyor? Beşte mi?
Beş buçuk. Öldün sen gibi.
Değil mi? Aa, tamam. Gerçekten çok güzel.
Niye kötü?
Evet abi.
Kötü mü?
Kız evde onun gibi
Doğru.
Yaşında.
kız.
Kaç yaşı?
Bu bir film
Sonra
Yüzüne bakın.
çekiyormuş.
Dört, üç tane çocuk doğurmuş. kırk beş yaşında.
Ne bileyim.
T
Senin
Şimdi öyle veya
series.
dudağına ne oldu?
öyle.
Senin dudağına ne oldu?
Öyle.
Bırak bakayım.
Böyle yap lan.
Ben sana tanıtayım bak. Şu numarayı bana söyle.
Bura neresi şimdi?
Burası kız evi. Kızına, kızı, kızına, kızı alacaklar.
Şey?
Çoğu Almancı.
Almancı mı bunlar şimdi?
O Almancıydı.
Baba
bakın böyle güzel bir şey oldu.
Ben söyledim yani zaten.
Ay Mustafa ya.
Bu böyle sandıklarınızın yapacağı bir şey.
Orası öyle yani. Ne bileyim yani.
Yani sandık korumak istiyorsanız bunu yapabilirsiniz. Şimdi de kapı yapacağız. Ee, göstereyim hemen kapı. O kapı nasıl yapılıyor? Şimdi o kapı şöyle yapıyor. Bir şalter. Bir red lazım.
Beşten sonra
Bir red zone. Bir e, demir.
Geçen hafta bir hafta.
Bir de piston. Evet. Son olarak piston. Bu kadar. Şimdi ilk önce şöyle yapıyorsunuz. Sonra şurası şöyle. Şöyle.
Yine cam satayım dedim. Aldınız mı? Gelini aldınız mı? Halacığım vursun ben olmasını.
Sonra böyle. Böyle.
Halacığım ayakkabıların nerede? Prenses.
Böyle yapacaksınız. Lan kan ağzına tüküreyim kop.
Prenses ayakkabıların burada. İlginç bir konu inceleyeceğiz.
Meydana gelen burada korkunç bir deneyim yaşamıştır.
Bakayım ben.
Balıkçının teknesinin motorları
Şeye bakayım, geline göster Murat abi bir.
Böyle.
Rüzgarın ve dalgaların da etkisiyle
Herhalde hatırladığım kadarıyla böyle olacak.
Adaya çıkmak zorunda kalan bu adam
Vallahi biz aşı olduk geldik oturuyoruz.
Ya abi hatırladığım kadarıyla böyle ya. Ben böyle hat hatırladım yapıyorum.
Bu kadar zehir gizli olduğu söylenir.
Siz de düğün salonunda mı olacak?
Dışındaki hayatını kesinlikle reddetmiş.
Düğün salonunda mı?
Ve kendilerini diğer
Burası.
ada civarındaki resiflere takılmıştır.
He.
Yağdırarak saldırmaya çalışmışlardır.
Murat abi niye takmıyorsunuz?
Yakalayabilmiştir.
Niye takmıyorsun?
Yolunda ise
Niye takmıyorsun?
Mantıklı.
Allah korona yok mu orada?
yer alır. Burası aynen Ölüm Vadisi'nde olduğu gibi dünyanın en sıcak
Düğüne uğramıyor mu? Tak ya tak,
Tak tak.
Böyle olacak.
annem falan
Annem biliyor da şimdi burada olmasa.
Hadi gelini göster bir. Tamam aşağı in de gelini göster bana.
Şöyle.
Yo yo canlı katılma. Şuradan canlı göster bana.
Gördüğünüz gibi böyle.
Davul zurna çalınırken beni ara.
Bir bu evin avantajı var. Mesela şöyle göstereyim. Mesela kaçıyorsunuz birinden.
Siz şimdi gelini alıp gidiyorsunuz, düğüne gidiyorsunuz.
Şöyle mesela birinden kaçıyorsunuz. Anladınız mı? O kap- siz kapıyı kapattığınızda
Abo Murat abi zaten zayıfsınız.
siz kapıyı kapattığınızda o açamayacak.
Korona
Çünkü dıştan açılmıyor. Yani şöyle göstereyim. İstediği kadar uğraştım ve o kapıyı açamayacak. <laughs> Bu da sandık saklama yöntemi. Ben göstereyim.
Abi bu şarkının adı ne?
Bilmiyorum.
Damat, yakışıklı damat. Kurban olurum ya. Hayırlı uğurlu olsun. Çok mutlu ol inşallah.
Çok saçma bir şey yaptım ama.
Hadi bay.
Evet oldu. Burayı da şöyle yaparsak çok güzel olur lan. Bir üst merdivenle buraya çıkartalım.
Abi şu şarkının adı ne? Baba!
Allah valla biliyordum ama.
Gelir misin?
Buradayım babam, gelsene yanıma.
Ya şu şarkının adını biliyor musun?
Şarkıyı Neyse şimdi bu kapı e, güzel bir şey oldu.
Biz bir keresinde açmıştık şu bak.
E, eğer daha fazla Minecraft hayat hilelerinin gelmesini istiyorsanız videoya like attım. E, bu videoya beş like gelirse yeni bir video like'ı şey. Video like ne ya? Video şey yapacağım. Kendinize çok iyi bakın diyeceğim. Hoşçakalın. Ama bir gitmeden önce bir şey yapacağım. Ee, mesela ben size göstereyim. Buraya ben bir tavuk ve inek yazayım. Tavuk.
İkinci.
Tavuk ve buradan da inek. Bakın.
Biraz
Şuradan ayarlardan bir de domuz alacağım. Domuz varsa tabii. Kaf.
Ha, şarkının adını belki arasında bulmuştur.
Saat.
Bir dakika ya. Bu dükkan daha iyi.
Her neyse bay bay arkadaşlar. Ben çok utandım.
Batuhan daha araba başlamış mı?
Eyvallah. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.